Seni öyle çok sevdim ki. Yüreğim alev, yüreğim cehennem, yüreğim kor. Bilirim ki sen de beni seversin. Hem de canım canımdan ayrılırcasına. Ben sözlere dökemem sevgimi. Sen anlat sevgili. Nasıl seversin beni? Nedir sen de beni sevmek? Seni sevmek, hayata yeniden bağlanmak demek. Dört yeni duvarlar çevrili, bir güvercinin uçup özgürlüğe kavuşması demek. Seni sevmek, kızgın bir çölün ortasında kupkuru dudaklarımı bir yudum su demek. Bir yavrunun annesine kurduğu ilk kelime demek, anne demek. Baba demedi diye babasında oluşan o tatlı kıskançlık demek. Seni sevmek hayatın her anında mutlu, huzurlu, sevinçli yaşamak demek. Seni sevmek hasret demek. Geceye inat sabaha dek seni düşünüp hayal etmek demek. Seni sevmek özlem demek. Mesafelere inat aşkı en derinden yaşamak demek. Seni sevmek ...elbet bir gün kavuşma ümidi demek. Seni sevmek... ...dilsize dil, görmeyen gözlere ışık demek. İdam sehpasında olan bir intihar karın ...tövbe edip hayata dört elle tutunması demek. Seni sevmek... ...Allah'a şükür niyetini açılan avuç demek. Seni sevmek... Sensizken bile seninle yaşamak demek. Nefesini her an hissetmek, hiç bilmediğim kokunu tenimde taşımak demek. Seni sevmek. Geceleri aynı yıldızı izlemek, aynı yağmurda ıslanmak, aynı güneşin altında ısınmak demek. Seni sevmek. Seni sevmek, aşk demek. Sen demek. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.